YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben film ölçer Kerem Akça. Bugün sizlerle 16 Aralık'ta Netflix'te başlayan özel dersle ilgili görüşlerimi paylaşıyorum.
Hepimiz kendini arayan öğrencileriz. Bazen de kendini bir başkasında bulursun.
Kıvanç Baruönü'nün 7. uzun metrajlı filmi Onur Güven Atam'ın yaptığı eserler arasına ekleniyor. Onur Güven Atam'ın özellikle Kağıttan Hayatlar'la beraber hani Netflix'e de filmler yapmaya başladığını biliyoruz. Burada onların yeni halkası. Ve özellikle de yani Onur Güven Atam'ın yaptığı yerli filmler arasında hani bana göre en düzgün işlerden biri. Kıvanç Baruönü'nün özellikle burada kendi kurgucusunu işin içine dahil etmesi Neslihan Kuş'u ki Arife 216'da da vardı. Fazlasıyla başka bir seviyenin sözünü veriyor. Özellikle bir yerden sonra ekran bölme tekniği de işin içine katılıyor ve samimiyet üst düzeye çıkıyor. Yani burada aslında bir özel bir öğretmen hikayesi gibi ama yani daha ziyade Will Smith'in komedi klasiğine belki de dönüşen veya eğlenceliğine dönüşen, fazlasıyla feyz alınan bir kaynağa dönüşen Hitch'ini böyle Türkiye'ye uyarlamış. Burada Murat Dişli ile Yasemin Ertuğrul ikilisinin senaryosuyla. Murat Dişli özellikle Devrim Arabaları'nın da senaryosunu yazmıştı. Burada ise özellikle yani Bensu Soral'ın başrol performansı hani her ne kadar tartışılabilecek olsa da yani genel anlamda Android kuşağını yakalayan bir romantik gençlik komedisi izliyoruz. Bu açıdan da yani Türkiye'nin Hitch'i olmaya oynarken yani özellikle Ömer Faruk Sorak Sınavı teknolojik gençlik filmi noktasında gerçekten sağlam bir işi duyurmuştu. Kalıcı bir işi duyurmuştu Hollywood ekolünden. Burada da o damardan giden işte Biz Size Döneriz gibi, Hesapta Aşk gibi filmlere şey de eklenmiş, özel derste eklenmiş. Yani kendine özgü bir samimiyeti, dekupajı olan kurgu, müzik, fotoğrafi birlikteliğiyle belli bir seviyenin sözünü veren, samimiyeti olan bir film olmuş. Ve özellikle burada da özel böyle öğretmenlik mevzusu üzerine yani Azra karakteri hani gerçekten ilginç bir keşif. Ya Türkiye'de çok yok ama Amerika'da tabii hiç var. İşte Wedding Planner var belki de Jennifer Lopez'in. Ve buna özellikle de yani gençlik filmlerinde de böyle daha böyle güçlü kadın karakter çok fazla yoktu. Bunların arasına yeni bir şey ekleme olmuş yani. Özellikle She's All That, işte Ten Things I Hate About You falan da akla getiriyor zaman zaman. Yani nevi şahsına münhasır, samimi gençlik filmleri arasına kendini yazdırıyor. Özel Ders ve ilginç yarattığı ilginç ana karakteriyle de dikkat çekiyor. Yani sadece hani oyuncular namına Hatice Aslan zaten müthiş ama onun ötesinde hani diğer oyuncular hani biraz ma acaba dedirtiyorlar. Ama onun haricinde Kıvanç Baruönü namına belli bir seviyenin sözünü veren eserler arasında katılıyor. Biz bir kocan kadar konuş olmasa da. Benim özel derse puanım 10 üzerinden 5. Sizin özel derse puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.